Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter Gamers TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde recruit almama sebebiyet veren <laughs> ve hızlı bir şekilde oyuna giren dostlarımın oyun açlığıyla birlikte Rainbow Six'e yeniden tekrardan ve yepyeni bir bölümle devam ediyoruz sevgili dostlar. Hani hep aynı operatörleri alıyorsun, biraz farklı operatörleri alıyordunuz ya. Recruit'le başladık bu bölüme. Okey, bu bölüme Recruit'le başladık. Bakalım başımıza neler gelecek.
OPFOR drone located the biohazard container.
Recruit dediğiniz hiçbir, yani her şeyden tek bir tane kullanabilen, bomba bir tane atabilen, eğer bir tel örgü çekilecekse bundan fazlasıyla çekebilen.
10 seconds left. 5 seconds to insertion.
Yani şöyle söyleyeyim, operatörler dışında özelliği olmayan abilerimize biz genellikle şey diyoruz işte.
OPFOR drone has located the biohazard container.
Recruit diyoruz. Yani herhangi bir birliğe vesaire bağlı değil, çaylak modunda birisi. Pekala, bunu buraya koymuş. Bakalım çaylakla neler yapacağız, hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Bu arada Physics Gaming isimli bir arkadaşımız adil oynamadığı için şu anda devam ettiği maçtan banlandı. Ubisoft serverlarından banlandı. Artık o hesabıyla Ubisoft hesabıyla Rainbow Six oynayamayacak. Güzel. Hile yapmamak lazım. Hile yapanlara cezasını tabii ki vermek lazım. Recruit olduğumuz için gaza gelmek mi lazım? Bence gelmek lazım. Recruit olduğumuz için gaza gelmek lazım. Biraz ses kasalım. Buradan bir fuse indirmişler.
You have entered an enemy controlled area. Leave now.
Ben de şuradan Blackbeard'ı aldım.
You will be spotted.
Arkadaşımız çok güzel işaretledi ama. Hakkını yemeyelim şimdi. Güzel bir çalışma oldu. Abi laga bak. Gördünüz mü lagı? Bir an ileri gittim ve geri geldim. Allah'ım Allah'ım.
Şey dışarı.
Şöyle dışarıda bir hareketlilik var. Ben oraya şöyle bir şey yapacağım. Orada duracak. İndirdin mi onu? Onu indirdin.
Parmak içeride.
Şuraya dikkat. Merdivenlere dikkat edin. Buradan gelen biri var mı? Yok. Tepemiz sağlam.
Ya hafif bir takılma var. Ben şimdi müzdarip olduğum bir mevzuyu da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Benim müzdarip de olduğum bir mevzu var. Bu arada bir abi daha indirdik.
1 OpFor remaining.
Bir kişi kaldı. O da zannediyorum ki Sledge. Aslında şurada güzel bir yer patladı. Dur bakayım, Sledge'i vur. Hop, Sledge'i de aldık.
OpFor eliminated.
Recruit'la da fena oynamıyormuşuz.
Mission successful.
Recruit'le de fena oynamıyormuşuz. Şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bilen arkadaşlarımız vardır. Canlı yayınlara gelen arkadaşlarımız varsa özellikle iyi bilirler. Kaç gündür format atacağımı söylüyorum. Windows 10'a bir format attım. Tekrar Windows 10'u yükledim. Formatımı başarıyla gerçekleştirdim. Ve formatımı başarıyla gerçekleştirmeme rağmen her oyundaki problemim, GTA dahil tüm oyunlardaki problemim düzelmesine rağmen maalesef Rainbow Six'teki problemlerim bir türlü düzelmedi. Her oyunda olabildiğince en iyi FPS'yi, en iyi şeyi alıyorum, randımanı alıyorum oyunlardan ama Rainbow Six'te bir problem var. Çözemediğim bir şey var. Anlamıyorum. Yani sistemle kaynaklı değil. Hani benim sistemimin gücü yetmiyor bu oyuna gibisinden bir şey değil. Ya Windows'la alakalı, ya bu oyun Windows 10'la uyumlu değil, ya da Nvidia'nın son getirdiği güncelleme, oyun ekran kartı güncellemesiyle bu oyun uyumlu değil.
Find the biohazard container location.
Ha, onu da şöyle denemeye çalışıyorum ama bir türlü başarılı olamadım. Ne zaman ki bir Nvidia sürücümü kaldırsam sistem kendi kendine otomatikman en son sürücüyü tekrar yüklüyor. Ben daha bir başka sürücüyü yükleyemeden kendisi otomatikman tekrar yüklüyor. Buna bir engel olamadım. Windows 10'u çok fazla haşır neşir olmadığım için hani otomatik güncelleştirmeleri nereden durdururum? Bilgisayar ekran kartını tekrar otomatik güncellemesini nereden engellerim? Bunları bulamadığım için o şeyi yapamadım. Ben ne zaman hani dedim ki acaba eski grafik sürücüsünü yüklesek, Mayıs ayının ekran kartı güncellemesini yükleyeyim, belki düzelir diye düşündüm.
Seconds before insertion.
Ama ben ona el vermedim. Ben onu yapamadan direkt ben Haziran ayının güncellemesini yapıyor bilgisayar.
5 seconds before insertion.
Buna bir çözüm bulamadım. Ama bu oyunun problemi, yani bu optimizasyon problemi, bakın az önce gördüm, bir FPS düşüyor gibi oldu bakın.
Location biohazard container unknown. Clear to engage.
Arada böyle bir tık tık saniyelik ya, böyle bir saniye, salise, hatta saniye bile değil. Saliselik takılmalar oluyor. Şurada takılmasının hiçbir anlamı yok. Tamam mı? Benim için hiç problem değil. Takılabilir, eyvallah, ama adamla karşı karşıya geldiğimizde ya da bir yerde pusup beklediğimde eğer kasarsa işte o zaman olanlar oluyor. Benim cinlerim tepeme çıkıyor. Neden? Çünkü vurabileceğim adamı o takılma yüzünden vuramıyorum. Takıma destek olamıyorum ve bu da beni haliyle oldukça üzüyor. Buna bir çözüm araştırdım. İşte format attım. Dedim ki ulan en güzeli formattır. Formatı atayım çözülsün. Yok.
Anlayacağınız ben bu işe bir çözüm bulamadım arkadaşlar. Valla size bırakıyorum yani ne yapmam lazım? Bu problemi yaşayanlar var mı? Arkadan gelip sıktılar mı? Sıktılar. Yani bu problemi yaşayanlarınız var mı? Varsa lütfen ben bunun bir geri dönüşünü bekliyorum sizden. Bu arada adam 3 kişiyi birden aldı ya. 3 kişi birden aldı. Yani nasıl bir gobel gittik biz orada? Nasıl bir gobel gittik? Hatta dördüncüyü de yere yatırmışlar. Baktım vallahi yoktu. Ay büyük yazdım. Niye? Büyük yazma olayından da nefret ederim. Ne gerek var? İnsanları sanki gözüne sokuyormuşuz gibi.
One friendly operator remaining.
Vallahi eşe kaldık. Basit basit kaybediyoruz böyle. Yani durum bu arkadaşlar. Ben buna çözüm bulamadım. Çözüm bulanınız varsa vallahi her türlü denerim yani. Bir arkadaşımız Nvidia denetim masasından varsayılan ayarlara döndür yap dedi. Hatta eser demişti. Onun da nereden varsayılana döndürüldüğünü bulamadım. Yalan yok. Ah be, C4'ün geldiğini bile göre göre.
We have been eliminated.
Keşke bakmasaydın oraya. Hop. Adam benim taktiği yapmış yalnız. Hatırlar mısınız? Abi sendeki oyun kasması bende de var. Ya çözümü bu işte çözemedim. Bilemiyorum işte. Çözemedim bunu bir türlü. Taçanka alsak bu haritada işe yarar mı? İş yapar mı Taçanka? Pulse alalım hadi. Ha, mutfağı mı seçiyoruz? Mutfağı seçiyorsak Bandit alayım ya. Mutfağı seçiyorsak Bandit alayım. Camdan bakacağım. Yani Ubisoft'tan da kaynaklı olabilir. Aynen. King of the MSG nickli arkadaşımız dediği gibi.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Ya bu biraz da şans işiymiş. Ben forumları da bayağı araştırdım. Dedi ki şans işi arkadaşlar. Yani kimi bilgisayarlarda son gelen güncellemeyle oyuna gelen son güncellemeden sonra oldu bu. Oyuna gelen son güncelleme kimi bilgisayarda böyle kasıntılar yapıyor. Mükemmel de olsa.
Drone located the biohazard container.
Yani kasanın içinde 3 tane Titan kart da olsa böyle kasmalar oluyor dendi. Yani şansı o da bize denk geldi. O da bana denk geldi işte. Yani ama Windows 7'de düzelir deniliyorsa ben Windows 7 formatı atarım. Atarım yani.
10 seconds remaining.
Çünkü Rainbow Six'in sürekli oynadığım bir oyun. O kadar da emek verdik.
5 seconds left. Op 4 has located the biohazard container.
Hadi bakalım. Ya bu yüzden kasmalar benden kaynaklı değil yani arkadaşlar. Onu bilin de. Ya ben size kasan bir şeyi hiçbir zaman şey yapma. Hop şuradan sileş gitti. Burayı seviyorum ya.
Laying out the welcome mat. Hostiles located. Far.
İki kişi dışarıda.
7 o mermi 7. Hoppa gitti. O kafayı öyle göstermeyeceksin paşam. Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, alem seyreder beni. Ah, Haydar Haydar. Çakal Blackbeard. <laughs> Blackbeard'ı böyle harcarım, acımam. Kassa da, kassa diyorum, kendi kendine öyle kasma gibi aptallıklar yapsa da engel olamazsınız lan. Alacağız bu oyunu. Çok iyi be.
OpFor last stop standing.
Ha. Hoppa, Glaz'ı da Mete aldı.
Friendlies victorious.
Hocamı çok seviyorum ya. Hocamı çok seviyorum hocam. Hocamdan çok güzel kafaya vuruluyor bak. Hop.
Çıt. <laughs> Bu camı çok seviyorum. Ama şey iyi gitti. Orada Blackbeard bizi çok zorlayacaktı. Onu aldığımız iyi oldu. Güzel aldık onu da. Evet, haydi o zaman Blitz'le girelim bu bölüme. 2-1 öndeyiz. Ufak kasma problemimizi söyledik. Yani bu benden kaynaklı değil. Bu Ubisoft'un son getirdiği güncellemeyle de alakalı olabilir. Nvidia'nın getirdiği ekran kartı güncellemesiyle de alakalı olabilir. Bu konu hakkında bir çözümünüz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok çok teşekkür ederim. Hani ben bu problemi yaşıyordum. Bende de aynısı vardı. Bak videoda da gördüm. Sen de aynısını yaşıyorsun. Kardeşim şunu şöyle yaparsan düzeliyor derseniz bir denerim. Düzelirse de hayır duamı alırsınız. Çok da çok teşekkür ederim şimdiden hepinize, hem izlediğiniz hem de beğeni ve yorumlarınıza destek olduğunuz için sevgili dostlarım.
Find the biohazard container location.
Şimdi gün içerisinde öğle saatlerinde bir NHL videosu attık. Onunla bir serinler gibi olduk. Hani hatta onu şöyle bir şey yapalım mı? NHL videosu böyle deniz kenarında şezlonga uzanmış havası verdi bize. Bu da o şezlong, bu videoda o şezlongun üstüne gelen ağacın gölgesi gibi olacak. Tamam mı? Bu videoda ağacın gölgesi gibi olacak. Diğer videolarımız kokteyl tadında olacak. Yani nedir bu? Ananaslı, portakallı, elma sulu hani kokteyller yaparlar ya. Onu buzla desteklerler hatta. Mis gibi içersin onu, serinlersin falan deniz kenarında.
Insertion in 10 seconds.
Ya da midye sevene midye tadı verir. Deniz kenarında midye yemeyi seven insan sayısı da çoktur ki o da
5 seconds to go. Biohazard container location unknown.
onu sevene o tadı verir.
Find the biohazard container.
Kimi gelir dondurma yemeyi sever. Kimi gelir pamuk helva ne lan? Kağıt helva yemeyi sever. İşte yeni gelecek videolarımız yaz aylarının sevilen ürünlerinin tatlarını yaşatacak inşallah size. Benim amacım bu. Herkes ne tat aldığını videodan, aa bak bana şöyle bir tat verdi be desin bakalım, görelim kim ne tat alıyormuş. Lan! Kefereye bak. Ne yapıyorsun sen burada? Çakal. Oğlum bir saniye. Lan! Kırarım kafanı. Oo helal purpose. Güzel vuruştu. Ama hayır. C4 atacak. Attı. Bir işe yaramadı. Bize yol açtı hatta.
You have found the biohazard container. Proceed to its location.
Bir C4 daha var. Of, son anda kaçtım. Ugh.
Placing cluster charge.
Resume. Cease securing the container.
Gereksizdi.
1 Op 4 remaining. Resume securing the container. Secure the container. Op 4 neutralized. Mission successful.
Zafer. Kassa da engel olunamaz. Kassa da zafer. Yine altına giden, altın çocuklarda, Gold 1'e giden biz çocuklarda, altın çocuklarda maç sayısındayız. Haydi bakalım. Maç sayısındayız. 3-1 öndeyiz. Ne alalım? Taçanka alalım mı? Hadi Taçanka alalım bu elde. Farklı operatörlerden gideceğimizi söylemiştik. Hep de olabildiğince farklı operatörler almaya çalıştım. Smoke, Rook, Valkyrie, Frost ve Tachanka ile bakalım. Şimdi ne yapacağız? 11'e 1 oynuyorum bu arada. 11'e 1 oynuyoruz. 3-3-2 ile Purpose Love ve King of the MSY takımımıza yine 3 kill ile. ASO 61 ise, ASO 061 ise 1 kill ile takımımızın kill sayılarına destek olurken diğer arkadaşımız, hemen adını söyleyeceğim. O da savunmadaki ve saldırıdaki dikkat dağıtmalarıyla Kadir Karson harika bir iş çıkardı şu ana kadar.
Secure the room. We need to protect the biohazard container. Setting call back here.
Haydi bakalım. Ekip güzel. Sizler de gelip Matt Melov adını Uplay'den ekleyerek benimle oynayabilirsiniz. Bu arkadaşlarımız hepsi eklediler ve onların arkadaşlık isteklerini kabul ettim. Bu sayede birlikte oynuyoruz. Sizler de benimle gelip oynayabilirsiniz. Bir de benim şu kasma problemi, hani bu FPS problemi benim sistemimden kaynaklı değil de bu oyundan mı artık neyden kaynaklısa şunu çözebilirsek efsane olur.
Op 4 drone located the biohazard container.
Sevgili dostlar, sadece videolara değil gelip canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Canlı yayın kanalımız
Activate.
10 seconds.
Deploying barbed wire.
www.twitch.tv/eastergamerstv'dir.
Down to 5 seconds.
Bilginiz olsun.
Laying out the welcome mat.
Op 4 has located the biohazard container.
Hocam ben bunu buraya kursam. Tamam mı? Şurayı da kapatsam. Şuradan bir kırık olduğu anda zıpam diye koyacağım mermiyi. Bak buraya koyacaktı çakal. Koydurtur muyum lan ben sana onu? He? Sakin. Şurada herif. Çok iyi be.
You have entered an enemy area. Leave now.
Tamam, bunu da aldım.
The location compromised.
İçeride girdim. Oley.
Op 4, last stop standing.
Heh, şuna da bir oturabilirsem. Of. İşte kasmayı gördünüz mü? Aptalca bir kasma ya. Yes.
Op 4 eliminated.
Harikasınız be çocuklar.
Mission successful.
Siz harikasınız be çocuklar. Güzel zafer. Güzel. Güzel zafer. 4-1 ile acaba gold gelir mi? Acaba gold rütbeye ulaşır mıyız? Haydi bakalım. Merakla bekliyoruz. Bu arada maçın adamı olmuşuz. Taçanka'yı da son kullanarak MVP yaptık. Bakalım gold geliyor mu? 12'ye 1 oynamışız. 12-1-1 oynamışız. Bir asistimiz. Ve gold 1. İşte bu. Ben yavaştan iftara kaçıyorum dostlar. Kaç dakikalık bir video oldu? 20 dakikalık bir video olmuş. Şimdi şunu söyleyen arkadaşlar olacaktır. Lütfen dikkatle dinlesinler burayı. Evlendikten sonra da videoların süreleri düştü. 20 dakika falan oldu falan diye. Bakın işte iftara denk geldi. Aslında bir maç daha atacağım ama iftara denk geldi. Gidip iftarımı yapmam lazım. Bunun dışında hani böyle bir kasma problemi falan var. Bunu bir çözmeden böyle 40 dakika size böyle ufak ufak kasmalı videolardan izletmek istemiyorum. En azından onu bir çözmek lazım. Şimdi bu bölüm 20 dakikalık dedim ya, şezlongun üstüne gelen gölge misali olacak. Bir sonraki bir videomuz çok çok daha keyifli olacak. Çok çok daha güzel olacak inşallah. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Affedersiniz. Çok çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda, Rainbow Six videolarında görüşünceye dek diyorum. Hem canlı yayınlara hem farklı videolara kanalımızda hepinizi bekliyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, video beğenileriniz çok çok önemli. Destekleriniz çok önemli. Çok çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın efendim. Merak etmeyin, videoların süreleri çok çok daha uzun da gelecektir. Sadece iftara yetişmem lazım. O yüzden bu videoyu burada kesiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada benimle oynayan, şöyle söyleyeyim onlara da. Arkadaşlar ben iftara kaçıyorum. Ellerinize sağlık. Harikaydınız. İlerleyen saatlerde tekrar yaparız. Çok çok teşekkür ederim. Evet, onları da söyledik.
Hayırlı iftarlar abi.
Eyvallah. Hayırlı iftarlar cevabını da aldık. Süper. Görüşmek üzere.